Hicivleriyle şimşek çaktıran Osmanlı edebiyatının en cesur ve sivri dilli şairlerinden biri olan Nef'î, on yedinci yüzyıl divan edebiyatının en önemli isimlerinden biridir. Özellikle hicivleriyle tanınan Nef'î, aynı zamanda kaside türünde de büyük başarı göstermiştir. Kendine has üslubu ve güçlü diliyle Osmanlı şiir geleneğinde eşsiz bir yer edinmiştir. Asıl adı Ömer olan Nef'î, bin beş yüz yetmiş iki yılında Erzurum'da doğmuştur. Eğitimini tamamladıktan sonra Osmanlı Sarayı'nda çalışmaya başlamış ve dönemin padişahlarına kasideler sunarak dikkat çekmiştir. Şiirlerinde genellikle Osmanlı sultanlarını, sadrazamları ve devlet adamlarını överek metiyeler yazmış fakat sert hicivleriyle de pek çok düşman edinmiştir. Rivayet odur ki Siham-ı Kaza eserini yazdıktan sonra bunu saraya dördüncü Murat'a sunmuş, dördüncü Murat eseri okurken saraya şimşek çakmış ve bu olaydan sonra sarayın odunluğunda kementle boğdurularak saray burnunda denize atılmıştır.